Hatırlarsınız, Sağlık Bakanlığı tarafından ülke genelinde yaygın S M A tarama testi yapılması yönünde bir karar alınmıştı. Bu kararı Ordu Tabipler Odası Başkanı Ali Coşkun değerlendirdi ve çiftlere mutlaka bu testi yaptırmaları gerektiğini söyledi.
Sağlık Bakanlığı'nca seksen bir ilde evlilik öncesindeki çiftlere ücretsiz S M A taraması yapılacağı duyurulmuştu. S M A genetik geçişli bir hastalık olduğundan tarama programıyla taşıyıcı çiftlerin evlilik öncesinde belirlenmesi amaçlanıyor. Spinal masküler atrofi testinin önemine değinen Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, evlenecek çiftlerin bu testi yaptırmasının hastalığın erken teşhisi anlamında büyük önem taşıdığını belirtti.
Spinal müsküler atrofi dediğimiz S M A hastalığı ülkemizde, özellikle de yöremizde zaman zaman sesini duyurmakta. Yardım kampanyalarıyla S M A hastalığını vatandaşlarımız da artık tanımaktadırlar. Dolayısıyla S M A hastalığı ülkemizde aslında olmaması gereken, önlem alınması gereken bir hastalıktır. Vatandaşlarımız adına çok sevindirici bir gelişme. Bundan sonra sanırım artık evlenmeden önce bu testlerin, e, yaptırarak kendilerinde bu hastalık genlerinin olup olmadığını ortaya çıkarabilecekler. Eğer varsa da bununla ilgili genetik danışmanlık verilerek kendilerine daha sağlıklı gebelik süreçleri, e, tarif edilecektir.